Selam arkadaşlar. Pesci Huso kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Hüseyin. Yepyeni bir maç videosuyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü konumuz arkadaşlar takipçimle maç arkadaşlar. İlkar'la maç yapacağız arkadaşlar. Benim bayağıdır takipçim. Belki de kanala 100 aboneyken açtı, abone olduğum zamanki takipçilerimden arkadaşlar. Beni hiç yalnız bırakmadı. Her zaman videolarıma hep yorum yaptı, like attı. Ona buradan teşekkür ediyorum. Hemen tek Aşk Beşiktaş takımına tıklıyoruz. Kendisinin kadrosu 8 günlük kadroymuş. Öyle söyledi bana. 4060 gücünde bir takıma ulaşmış. Hemen istek attık ona. Derecemiz biraz düştü arkadaşlar. Bu aralar çok momentum yiyorum. Maçlarda yeniliyorum. Yapacak hiçbir şey yok. İnşallah yine yükseltiriz. Çünkü 1141'e kadar gördüm. Şu an 1099'dayız. Maalesef öyle oldu. Dediğim gibi ilk ay bayağıdır takipçim. Belki de 4 aylık takipçim. Ona da çok teşekkür ediyorum bu arada. Daha çok bu tarz videolar için de kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Şu an videoyu attığım tarihte 686 aboneyim aynen. İnşallah 1000 aboneye de ulaşırız canlar krallar. Hadi bakalım. Derece dönemi daha oynamamış galiba. Öyle görüyoruz. Hemen bakıyoruz buradan. Davies yine aşağı bakıyor maalesef. Diğerleri de fena değil. Hemen genel ayarlara tıklıyorum buradan. Maçı 7 dakika yapalım. Uzatmalar falan kapalı. Bir de gece yapalım bunu. Çok güzel gözüksün. Hemen ilk kadrosunu da gösteriyorum size. Yeni bir kadro kurmasına rağmen çok güzel bir kadrosu var diyebilirim. David De Gea gerçekten zor bir kaleci. Lewandowski'si olsun, Ronaldo'su olsun. Güzel bir kadrosu var. Bizim de kadromuz bu şekilde. İnşallah kazanırız. İnşallah güzel bir bol gollü maç olur. Kasmasını hiç istemiyorum. Haydi devam edelim. Mbappe'yi koydum forvette. Van Basten ikinci yarı koyuyorum. Çok güzel oynuyor ikinci yarı genelde. Seviyorum onu. Sizlerle de maç yapmamı istiyorsanız arkadaşlar yorum yazmanız yeterli. Beni sıkı takipçimseniz sizlerle de maç yaparım. İlk ara bu zamana kadar yapmıyordum. Nedeni ise kadrosu olmadığı için de normalde onunla şimdiye kadar yapmıştım. Uzun zamandır bu seri devam etmiyordu zaten. Bir yapalım dedik. Uzun zamandır hep top atsam hep bilgilendirme videoları atıyordum. Şimdi de bir maç videomuz da olsun dedim. Haydi bakalım. Biraz paslandım doğrusu ya. Biraz kötü oynuyorum bu aralar. Haydi bakalım. İnternette biraz şeylik olabilir. Bu aralar internetim de çok kötü. Canlı yayın yapamıyorum. Haydi bakalım. Luis Alberto. Haydi bakalım. Delight aldı topu. Delight. Musa Ale'ye alacakken biraz kastı arkadaşlar ama Mbappe offside'de kalma be güzelim. Kalma be canım ya. Çok seviyorum Mbappe'yi.
Bu videoda maalesef facecam olmadığı için özür dilerim. Hafızam yine az arkadaşlar maalesef. Diğer kamerayla beraber montaj yaparken hafızam doluyor. Render'da bir sorun oluyor ondan sebep. Bundan dolayı bir anlaşamıyoruz telefonla. Hafızası çok dolu. Bir tane arkadaşıma attım zaten. İlkar atmıştım galiba. Hafızam 63,5 maalesef. Şimdi Ronaldo, Ronaldo, Mbappe, Mbappe kasmasa gol olur mu? Kasmasa gol. Evet, çok güzel bir gol attık arkadaşlar. Basit bir gol. Ve erken dakikalarda 1-0 öne geçiyoruz. Hemen bakalım golü. Güzel bir gol attık. Kasmadı gerçekten. Ronaldo harika bir pas ve Mbappe hemen sağ tarafta köşeye. Maçı 1-0 öne geçirdi bize. Şimdi De Bruyne. Oy çok güzel. Şimdi hadi bakalım. Şimdi aldık yine Mbappe. Mbappe verdi Kimi'ye. Kimi? Messi. Messi attı. Aha çok kötü daldı lan. Güzel savunması var. Şimdi Ronaldo. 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 Helal ve Delight Johnson kralsın. Şimdi Kimi? Musiala. Musiala şimdi Ronaldo. Mbappe'ye bazen isimleri karıştırıyorum derken Ronaldo. Ronaldo. David De Gea. Elleriyle uzandı. Biraz tıkanmalar oluyor. Ya internetten kaynaklı ya telefondan kaynaklı mı bilmiyorum ama telefonda böyle kasmalar genelde olmuyordu. Şimdi böyle tıkanmalar olunca benim de moralim çok bozuluyor ya biraz. Şimdi ve çok güzel bir gol. Çok güzel bir gol abi. Abi ne yaptım? Aha. Tepki veremiyorum şu an. <laughs> Çok güzel bir gol. Abi nasıl gol oldu? Aga. Abi video sırası bunu yapmazsın ya. Çok güzel bir gol attık arkadaşlar. Hemen izliyoruz bunu. Tam 90'a. Abi çok güzel ya. Video kapağı da çıktı. <laughs> Evet, 2-0 yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi Lewandowski. Ya şimdi fazla da sevinmeyelim çünkü karşımızdaki takım 8 günlük bir takım. Böyle bizim kadromuz daha iyi. Daha iyi diyeyim yani 4900'ü geçmiş durumundayız. Ondan sonra fazla sevinme Hüseyin. Kendime kızıyorum şu an. Haydi bakalım. Luis Alberto. Alberto şimdi Mbappe. Mbappe Musiala. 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 Hadi bir. Ne yapıyorsun? Aha.
Şimdi bak Mbappe. Mbappe hadi be. Şimdi De Bruyne. Helal be Patrick Vieira. Şimdi koş oğlum. Koşarsan belki alırsın ama çok kötü pastı ya. Çok kötü bir pas. Arada tıkanmalar oluyor. Gerçekten özür dilerim arkadaşlar. Hadi bakalım. Şimdi Mbappe güzel bir pas atar mı? Atamadı. Hadi bakalım. Bu oyunun ismi ne garip ya. Şimdi aldık. Ronaldo koşu yoluna ama böyle tıkanmalar bizim moralimizi bozar abisi ya. Çok güzel bozar ya. Hadi bakalım. Bu internetten kaynaklı. Böyle kasma olsa ben anlardım. Biraz internetten kaynaklı. Benim internetim kötü olabilir. Benim odamdan biraz kötü çekiyor. Biraz köşede kalıyor modem. Ondan dolayı. Şimdi Stones. İki kişi koştu üstüne. Otamendi. Şimdi Patrick Vieira'ya doğru geldi top. Güzel bir pas atarsa Ronaldo'nun üstüne. Evet. Offside yok hocam bence. Ama Otamendi aldı. Otoban. Otoban aldı. Hadi bir. Hayır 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 hayır. Ya abi ne yaptım? Messi. Messi. Oy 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 yavaş. Messi yerlerde. Messi ağlıyordu. 10 numara. Şimdi bir ölü yaprak atmamız yok mu ya? Canım çekti. Vallahi canım çekti. Ronaldo. Ronaldo ölü yaprak atmayı bilen oyunculardan biri. Başka da yok bende zaten. Şimdi Ronaldo. Abi ne yaptık ya? Çok kötü oldu ya. Bu ne? Ama Dest aldı şimdi. Dest. Ya bu kadar da kastırmaz. Yok ya. Hile gibi kasıyor resmen ha. Şimdi kimi? Musiala. Musiala. Helal be şimdi. Aldık. Musiala çok kötü. Hadi be. Şimdi of çok kötü boşluk bıraktık ve offside. Yes be. Offside. Offside'ı gördük, sevindik arkadaşlar. Evet. Devam ediyoruz. Delight. Delight şimdi Sergio Ramos. Sergio Ramos şimdi Vieira'ya. Vieira. Şimdi canım çekti uzaktan ama bir De Bruyne var ya, bendeyken bu kadar iyi değil. Eski hesabımda vardı. Abi ya böyle başkalarına iyi oynayan oyunculara var ya, kanser oluyorum ya. Allah Allah. Şimdi au. Aldık onu. Şimdi Patrick Vieira. Vieira. Şimdi Musiala. Musiala 3 yaptı. Çok güzel bir gol. Harika bir gol. 3-0 yaptı ve ilk yarı galiba 3-0 bitecek. Başka bir çaresi yok. Patrick Vieira'nın harika pası. 90'a atan bir Musiala görüyoruz. İsmini tam tercüme bilmiyorum ama Musiala diye okunuyor herhalde. Musiala.
Genç bir oyuncu arkadaşlar. 99 zar zor fullledik onu. Şimdi istatistiklere baktığımız zaman ben öndeyim. Bir şutu var İlker kardeşimizi. Tebrik ediyorum. Yine güzel oynuyor. Biraz zorluyor bizi defans hattından. Haydi bakalım. İkinci yarı inşallah <laughs> daha çok gol de atarız. Bol gollü maç benim için daha önemli. Abi bir tıkamalar oluyor ya, biraz sinirlerim bozuluyor işte. Şimdi Mbappe. Mbappe 4'ü tamamlarsa çok sevinirim. Mbappe. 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 Anne. Aa. Aa. Ya abi. Şimdi Ronaldo. Of. Oo, Sergio Ramos Davis attı. Güzel bir çalım atabilir mi? Aa, hayır hayır hayır. Ya abi çalım atmayacaktık. Şimdi koş oğlum. Aa, çok kötü bir vuruş. Çok kötü bir vuruş. Şimdi oyunculara canlanın diyoruz. Haydi bakalım diyoruz. Casillas oyuncuları çıldırttı. Derken oyuncu aldı topu. Şimdi ama yine topu aldık derken yine Ronaldo aldı. Pes etmeyen bir Ronaldo görüyoruz. Gol mü atar yoksa çok kötü bir vuruş. Çok kötü bir vuruş. Ronaldo'dan İlker kardeşim güzel atardı ama Ronaldo kötü attı bence. Şimdi Messi. Messi alır mı? Messi. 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 David Alaba geçirtmedi. Şimdi David De Gea. David De Gea attı. Bunun ismini bilmiyorum. Şimdi Musiala. Musiala. Patrick Vieira'ya. Patrick Vieira çok güzel bir pas attı şimdi. Ronaldo neredesin? Ronaldo orada. Ronaldo. Hadi be. Hadi be. Wan-Bissaka. Taça mı gidiyor yoksa? Evet, taça gitti. Güzel bir atak yapalım hadi. Güzel bir paslaşalım. Abi kasmadı. Kasma. Niye bu kadar kasıyor? Yani bak, kasmakta yanlışlıkla kaleye attık ha. Oyun kendisi yönetti resmen. Şimdi kimi? Oy oy oy. Yine bir faul. Bu sefer belki öyle yaprağı atabiliriz. Biraz daha yakın mesafe daha güzel vururuz. Bari direğe vursa bile ben öyle yaprak vuruşunun öyle gitmesi bile hoşuma gidiyor arkadaşlar. Siz de aynı düşüncedeyseniz yorum yapabilirsiniz. Şimdi bir deneyelim. Gol olursa var ya, anlayın ki ya abi yine olmadı ya. Şimdi hadi Messi. Messi önü bomboş. Hadi be. Hadi be. Hadi be. 4-0 mıydı hala? 4-0 diye biliyorum. Ha 3-0 ya. İkinci yarı hiç mi atamadık? Abo.
Olsun. De Bruyne. Top bir saat ayağına zar zor gitti internetin yüzünden. Aa, şimdi kalecinin dengesini bozmaya çalıştık ama olmadı. Kaleciyle gitmek isteyen bir İlkar görüyoruz. Hala kasıyor oyun. Şimdi topu aldık. Topu aldık. Topu aldık ve gidiyoruz hala. Kale bomboş. Kale bomboş. Ve 4-0. 4-0 arkadaşlar. Güzel bir maç oluyor. Musiala'nın ikinci golü, takımın dördüncü golü. Bam. 71. dakika. Hadi bakalım. Şimdi Messi, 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 Messi küçük enişte. Abi ya niye bu kadar tıkanıyor? Şimdi Otamendi abi ya böyle oynamasana ya. Yapma da İlkar, niye böyle yapıyorsun ki? Maç hepten saldın sen. Benim de moralimi bozdun ha, baksana ya. Böyle yapmasana ya. Tamam maçı atacağım da yani böyle oynamana gerek yok ki. Biraz hırslı oynamanı isterdim. Resmen alay gibi oynuyorsun. Ha buraya baksana ya. Penaltı. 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 Ronaldo ile atacağım. Ronaldo Messi ile atıyor. Yani neyse. Messi'nin her zaman attığı yer. Ve Messi. 5-0 yapıyoruz. Arkadaşlar moralim bozuldu çünkü böyle oynaması gerçekten sinir bozucu. İlkar'ı ne kadar sevsem de böyle şeyler yapması biraz moralimi bozuyor. Yani normal oynuyoruz yani niye böyle yapıyorsun ki şimdi? Yine kaleye atarsın ne kadar saçma. Biraz güzel oynasana. Deminki şutları da biraz şeydi. Böyle kötü oynayacağını düşünmüyorum. Önceden bu hesap onun olmasına rağmen bayağı galibiyeti vardı. İnadına yapıyor. Maç daha bol gollü gözüksün. Ama yine de videoyu atacağım. Sevinsin. Baksana. Ha buraya baksana. <laughs> Faul de yaptık. Şaka gibi abi.
Şimdi alıyoruz. David De Gea. David De Gea hala zorluyor. Uzaktan bir golümüz olsun. Ya abi ya. Kale doluyken daha güzel vurursun. Ha bu oyunun da var ya, bu huyuna öyle ayar oluyorum ki. Of. Şimdi Otamendi aldı. Yine kaleciye atıyor. Akıllanmayan bir İlkar görüyorum. İlkar, bu videoyu izlediğimde anlarsın. Biraz empati kur kardeşim. Empatinin anlamını anlamıyorsun. Ne diyorsun bilmiyorum. Karşına kişiyi düşünmek. Yani ben bu sen YouTuber olsaydın ben seninle böyle oynasaydım nasıl bir düşüncen olurdu diye merak ediyorum. Tamam. Yani böyle yapılmaz. Bir abi tavsiyesi. Belki ben seninle de oynamayacağım. Ha, bu arada da gol. 50 metreden gol attık sana. Ve maçımız da bitiyor arkadaşlar, pardon. Dediğim gibi moralim bozuldu, böyle yapmasını gerçekten çok sinir bozucu. Neyse arkadaşlar, fazla uzatmaya gerek yok. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.